Anneyi kaplıcaya yolladın ha?
Öyle yaptım vallahi. Sinirleri harap oldu kadıncağızın. Hem ben de birazcık kafa dinleyeyim değil mi?
Çok konuşuyor değil mi?
Sorma. Hiç susmaz. İşin kötüsü bir de fikri olmadığı konularda da konuşuyor.
Annen sonuçta. Yapacak bir şey yok.
Öyle. Sağlığına.
Şerefe. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne iyi ettin de davet ettin beni Vahap. İnan çok büyük değişiklik oldu benim için. Kuru kuru mu içeceğiz böyle? Peynirin falan yok mu?
Var. Yer misin?
Yerim tabii.
İyi. Bekle geliyorum. Peynir var, yer misin?
Olur olur. Elma da getir varsa. Ellerine sağlık.
Al bakalım.
Oh, şöyle keyif yapalım değil mi ama?
Yapalım vallahi. Ne diyordu abim? Parisyen. Yapalım be Parisyen. Nasıl? Beğendin mi? Senin için aldım şişeyi.
Nefismiş. Bayıldım. Vahap, bir şey soracağım sana.
Hı.
Şu film, nasıl yaptınız siz onu?
Hangi film?
Hangi film olacak canım? Lütfiye ile bana sinemada izlettiğiniz film. Fikret'in kamyonlara uyuşturucu koydu.
Basbayağı yaptık işte canım. Ne var bunda anlamayacak?
Yapma. Sen de ben de biliyoruz Fikret'in kaçakçı olmadığını. Nasıl çektiniz merak ediyorum.
Ya biz o zaman Züleyha'nın kamyonlarına torba torba mal koyduk. Fikret Fekeli'yi de arayıp ihbar ettik. Böyle böyle hanıma tuzak kuruluyor diye.
Niye?
Çok kahraman ya bu Fiko. Züleyha'yı çok düşünüyor ya. Biliyoruz koşa koşa gelecek, kamyondaki malları indirecek, biz de filme çekeceğiz.
Sonra?
Neyse bu işte. Fikret o sırada aslında kamyondan malları boşaltıyordu. Filmi tersten montajladım. Yüklüyormuş gibi gösterdim. Anladın?
Nasıl yani?
Canım çok basit. Filmi böyle kare kare kesiyorsun. Sonra en baştaki görüntü en sona gelecek şekilde tekrar yapıştırıyorsun. Anladın mı?
Yok, pek anlayamadım açıkçası. Acaba filmi bir daha mı göstersen bana?
Şimdi.
Evet, ne olacak? Nasıl yaptığını anlatırsın. Bayağı merak ettim. İzlerken anlatırsın işte. Şuradan kestim, buradan yapıştırdım diye. Nasıl olsa kısa. Keyfimize devam ederiz.
İyi madem. Madem bu kadar çok istiyorsun. Başıma iş açtın Paris'e.
Nerede izleyeceğiz?
Duvara yansıtırız ya. Bak. Paketleri yüklüyor ya. Aslında yüklemiyor. Boşaltıyor. Filmi tersten montajladığım için öyle görünüyor.
Bravo vallahi. Elimden her iş gelir diyorsun yani, öyle mi?
Vallahi gelir.
Burnundan fitil fitil getireceğim Fikret. Beni terk etmek neymiş göreceksin.